Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için güzeller güzeli Özge Gürel'den muhteşem bir düğün görüntüsü getirdim. Akrabalarıyla çektirdiği fotoğrafların devamı gelmeye başladı. Ben de sizler için bu görüntüleri muhteşem bir video haline getirip sizler için sunuyorum. Sizler de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in bu güzel görüntülerinin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar